Yeah. Gökyüzüne bakınca her taraf bombardıman, aldılar canları onlar hep çocukları katliam. Kimsenin umrunda değil sokakta avlayan köpeklerin tasması kopmuş yok sıkıca bağlayan. Özgürlük peşinden koşup yaralarım kanamış, engelleri aştım yer altında hedefi aradım. Korkunca ben de sustum belki de umudum kalmadı canlara susamış kan ister içimdeki yaratık. Bu çöplük karanlık senin yerin değil babalık, anladım zayıf ezilir hep uçurturlar kafanı. Bu hapis benim için karanlık yok kimseye yararın, tamam hadi bu karayı belki alırsın parayı. Yumruklar havada hep birlikte bağır, şiddete karşıyız ve de savaşa hayır. İnsanlıkta nedir ki payın? Dünden kaçarsan seni yine bekliyor yarın. Yumruklar havada hep birlikte bağır, şiddete karşıyız ve de savaşa hayır. İnsanlıkta nedir ki payın? Dünden kaçarsan seni yine bekliyor yarın.